Arkadaşlar herkese merhabalar. Bayındır bölgesinin sevilen isimlerinden bir tanesi olan Ersoy Bey'in bazı açıklamaları olacak. Kendisi çok samimi bir insan. Şu an başlangıç aşamasındayız. 13 kilogram gitti. Doğru mudur?
Doğrudur, 13 kilogram gitti.
Peki konfor nedir? Yani acıkma oluyor mu? Veya nedir? Yani bir konforu nasıl, iyi mi? Eziyeti oluyor mu?
Ürünleri kullandığımdan beri hiçbir eziyeti olmadı. Acıkma olmuyor, halsizlik olmuyor. Vücudum dinç. Hiçbir şekilde yan etkisini görmedim.
Bir de diyetisyen mevzusu var. Bunu bir anlatır mısın Azam? Hani diyetisyenle kilo vermenin ne kadar zor olduğunu az önce bahsetmiştin.
Evet. Evet, bundan bir sene önce, 2 sene önce 2-3 kere diyetisyene gittim. Diyetisyene gittiğimde belli bir oranlarda kilo verdim. Ancak tekrar geri aldım. Diyetisyen, şöyle bir durum var diyetisyende. Diyetisyenler öğün öğün söylüyorlar, yani şu kadar şu kadar yiyebilirsin diye, ama bizim işimiz o aralıklarda öğün yemeği, yani kahvaltı ya da öğlen arasında bir ürün yemeği ya da belli bir saatlerde ürün yemeği kabul etmiyor. Bizim işimiz çok yoğun bir iş ve yoğun iş olduğundan hiçbir şekilde saatlerimiz uymuyor.
Ve bu şekilde kilo veremiyorsun.
Uymadığından dolayı ve kilo veremiyoruz ve kilo alıyoruz.
Anladım. Peki şu an o aynı çalışma yoğunluğuna sahipsin.
Evet, daha da fazla tempoda çalışıyorum şu anda.
Peki hücre iğneciler ile yani bu tempona bir herhangi bir zarar geliyor mu?
Hayır, hiçbir zarar gelmiyor. Daha çok kendimi dinç hissediyorum ve halsizliğim de yok.
Yola devam ediyoruz inşallah.
Rahatım yani.
Daha vereceğiz inşallah.
Yola devam ediyoruz. Evet, evet.
Allah şifalar versin.
İnşallah.